Herkese merhaba. Bugün sizlerle sadece fıstık yapılarak tamamlanmış bir lif modelini paylaşmak istiyorum. Bu lif modeli çok basit, çok çabuk ilerleyen, sadece fıstıkla yapılan bir model ve görüldüğü üzere çok güzel duruyor. Şimdi bu modelimizin yapımına geçmek istiyorum. Yine ben mor ve beyaz ipleri tercih ettim. Öncelikle beyaz ipimle başlıyorum. Bu tabii ki sizin tercihinize bağlı. Dilediğiniz renk ipten başlayabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Fıstığımı yapabilmek için aynı ilmeğe batıyorum. Üçüncüyü de çekiyorum ve üçünü aynı anda topluyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Yine ipimi uzatıyorum. Hemen fıstığımın dibine yine 3 tane çubuk yaparak fıstığımı tamamlıyorum. Yine arada bir zincir, yine uzun çekiyorum ve tümünü aynı anda topluyorum. Arada yine bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. 3 adet bacağımı yapıyorum ve 3 bacağı aynı anda topluyorum. Bu şekilde 19 adet fıstık yapacağız. Ben 19 fıstığımı tamamladım. 19 fıstığı tamamladıktan sonra diğer mor renk ipime geçiyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve burada da başta hemen bir adet fıstık yapıyorum. Fıstığımın hemen arkasına bir adet fıstık yapıyorum. Sonrasında buraya değil, yani ilk fıstığımın dibine değil, ikinci fıstığın dibine diğer iplerimi de yürütme tekniğiyle içten yürüterek fıstıklarımı üst katın fıstıklarını da yapmaya başlıyorum. Şöyle bu beyaz ilk yerine batmadı ki burada burası altı düz, yanında duvar olsun diye. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Sonrasında mor ipimi aşağı indiriyorum ve beyaz ipime geçiyorum. Burada yine beyaz ipimle hemen yandaki fıstığımın dibine Battım. Böylece ilk karemizin yapımı tamamlanmış oluyor. Burada yine mor ipime geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Yine bu dibe değil, başını alıyorum ve hemen yan tarafın ortasına, yandaki fıstığın ortasına batıyorum. İkisini aynı anda topluyorum ve yine burada da mor renkli bir fıstık yapıyorum. Yine burada beyaz ipime geçiyorum. Başını alıyorum ve yandaki fıstığımın dibine değil, yandaki fıstığımın ortasına yine aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Ve hepsini aynı anda topluyorum. Ben bu sırayı tamamlayayım. Şöyle göstereyim. Fıstıklarımız bu şekilde ilerliyor. Bu sırayı tamamlayayım ben. Sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunda şu şekilde gösteriyorum. Yine mor fıstığımı yapıyorum. Tam dibine değil, yandaki fıstığın ortasına batıyorum. Hepsini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine mor renkten bir fıstık yapıyorum. Ve beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipimle şu sonda, en sonda şöyle göstereyim. En sondaki zincirin içerisine yine fıstık yaparak bu kenardaki duvarımı da oluşturmuş oluyorum. Hemen hepsini beraber topladım ve bu sırayı da böylece bitirmiş olduk. Şimdi üst sıraya geçerken üst sırada yine beyazla başlayacağız. Şöyle hemen döndürüyorum. Şöyle yine buraya duvarımızı yapıyoruz.
Bir zincir ve mor renk ipime geçiyorum. Şöyle arkada kalmış. Hemen yine beyaz ipimi içten yürütüyorum. Bu duvarı yaptıktan sonra, pardon, mora geçmiyorum. Yine beyazdan bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi mora geçiyorum. Morla daha önce yaptığım altta mordan gittiğim fıstığın ortasına 3 tane bacağımı yaptım ve aslında aşağıdaki işlemin şimdi de beyazla yapılanını beyazla yapacağız. Yine beyaz ipe geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Hemen dibine ve yine buraya değil buraya. Hepsini topluyorum. Yine bir zincir ve yine mor ipime geçiyorum. Yine hepsini topluyorum. Yine beyaz ipime geçiyorum. Şöyle göstereyim. Burada çerçeveyi oluşturmuş olduk. Bu şekilde bu sırayı tamamlayayım. Son sıramıza geldik. Şöyle göstereyim. Burada da yine beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipten fıstığımı yapıyorum. Tam dibine değil, hemen yana bir fıstık daha yaptım. Burada bir zincir çekiyorum. Yine ipimi aldım. Burada mor ipime geçiyorum. O hemen ortaya moru batıyorum ve yine iki fıstığımı aynı anda topluyorum. Yine hemen beyaz ipime geçiyorum. Burada sona geldiğimizde yine bir duvar oluşturmamız gerekiyor şunun gibi. Yine başına aldım. Dibine battım ve hemen şuraya yana Duvarımızı oluşturmuş olduk. Görüldüğü gibi burada kutucukların içerisinde mor renk kalmış olarak görünüyor. Şimdi üst kata çıktığımızda da üstte yine beyazla çıkıyorum. Şöyle. Yine dibine hemen ve burada hemen mor renk ipime geçiyorum. Öncelikle şunu topluyorum. Bu benim yan duvarım yine. Burada mor renk ipime geçtim. Fıstığımı yapıyorum. Başını alıyorum ve buraya hemen yanın ortasına batıyorum. İkisini aynı anda topluyorum. Evet. Modelimin ilk kısmı oluşmaya başladı. Yine burada bir zincir ve hemen bu başa, sonrasında beyaz ipe geçiyorum. Burada yana yine bir duvar yapmış oldum. Yine mor ip, fıstığımı yapıyorum. Yine bir fıstık daha yapıyorum ve beyaz ipe geçiyorum. Burada aslında şöyle baktığımızda mor çizginin üzerine mor çizgi, beyaz çizginin üzerine beyaz çizgi denk geliyor. Hemen ikisini birden topluyorum ve bu şekilde modelime devam ediyorum. Ben fıstıklarımı sık yapmadığım için, dolgun yapmadığım için aralarda boşluklar görünüyor. Ama ben 3 tane bacaktan yapıyorum fıstığı. Bu 4 ya da 5 olduğunda bu aralardaki boşluklar kapanmış oluyor ve fıstıklar biraz daha, bu bacaklar biraz daha kesildiğinde, kısaltıldığında daha tok duruyor. Daha tok duruyor. Ben bu sıramı da tamamlayayım. Yine sıranın sonuna geldim. Burada yine bu ipimle T yapacağım.
İkisini aynı anda topluyorum. Ben sanırım bacakları biraz uzun çektiğim için ondan da boşluklar oluşuyor. Hemen beyaz iple duvarımı yapıyorum. Ve yine bir zincir çekiyorum. Beyaz ipimle bir üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkıyorum. Mor ipimi de yine içinden yürüterek burada da bu sırada da yine beyaz tellerimizi devam ettireceğiz. Şöyle göstereyim. Çok şık, çok hoş duran bir model. Çok da çabuk yapılan bir model. Şöyle ki ben kenarını şurada göstereyim hemen yapılmışında daha fazla ilerletmeden şöyle göstereyim. Burada ben kenarları yelpaze olarak gittim. Ama kenarlarda 3 zincir çekilip ortasına bir fıstık yapılıp yine 3 zincirle buralara bağlanabilir. Buralarda fıstık olabilir. Ben yelpaze yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi çok güzel bir model, çok çabuk ilerleyen bir model. Yapımı kolay. Bu fıstıkların da daha dolgun olması için dediğim gibi ben 3 tane bacaktan yaptım fıstıklarımı. Ama bu 4 ya da 5 yapıldığında ya da daha fazla yapıldığında ve bacaklar daha kısa tutulduğunda daha tok bir görüntü olacaktır. Ben dikdörtgen yapmayı tercih ettim. Bu alttaki fıstıklarla yandaki fıstıkları eşitlediğinizde kare olacaktır. Yine söylüyorum, ben dikdörtgen yapmayı tercih ettim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.